Selamlar, hoş geldiniz. Ben 1964 mezunuyum. Ve mezun olduktan sonra da bir senede master yaptık. Bu master'da Parlar bizim master hocamızdı. Kısa dalga vericisi yapmıştık komple olarak bilgi vereyim. Ve 1982'de de kabristanın başında bir tören düzenlendi. O törende de bana bir konuşma yap dediler. Ben de öyle o zaman bir kağıda bir şeyler yazıp bunları okudum. Şimdi bu kağıttakini okuyorum. Yani ölümünün ikinci yıl dönümünde mezarı başında benim bizzat okuduğum yazıyı aynen okuyorum. Kendi el yazımı o zaman yazmışım, onu saklamışım. Merhum hocamız Profesör Mustafa Parlar'ın değerli ailesi, arkadaşları ve öğrencileri. Çok sevdiğimiz, saydığımız Parlar hocamızın zamansız ve ani vefatının ikinci yıl dönümünde kabri başında onu anarken öğrencileri adına <clears throat> kendisine olan derin sevgimizi ve bıraktığı boşluğu her an hissettiğimizi belirtmek isterim. Üniversite öğrencileri ile bir baba yakınlığı ile ilgilenen, onların en iyi bir şekilde yetişmesi için elinden gelen her şeyi esirgemeyen, sert görünümünün altında sevecen kişiliği de bizlere biraz korku ama daha çok sevgi ile çalışmayı, daha iyiyi aramamızı ve memlekete faydalı olmamızı öğretmiştir. Tüm öğrencileri olarak onu minnetle anıyoruz. Hepimizin de çok iyi bildiği gibi Parlar Hoca, ODTÜ Mühendislik Fakültesi'nin özellikle elektrik bölümünün gelişmesine çok önemli katkıları olmuştur. Bu katkılar arasında mutlaka bahsedilmesi gereken nokta ise Parlar Hoca'nın öğrenci-hoca ilişkileri ile eğitim araştırma faaliyetlerine getirdiği yeni bir anlayış ve dinamizmdir. Parlar Hoca bilimsel ve sosyal bir herhangi bir konuda öğrencileri ile tartışmayı sever ve öğrencilerinden düşüncelerini hiç çekinmeden açık açık söylemelerini isterdi. Öğrencilerin hocaya inanarak değil de anlayarak ve araştırarak öğrenmesini isterdi. Mesela hoca tahtada bir şey anlatırken nereden biliyorsun bunu, ben doğru mu söyledim acaba diye şüphe etmelerini isterdi. Kendiniz öğrenin, belki de ben iyi söyleyememiş olabilirim derdi. Bu anlayış bütün üniversitelerde yaygınlaşmıştır.
Öğrenciler ve hocalar arasında karşılıklı sevgi, hocaların bilgi ve yeteneklerinin kaynaklanan bir saygı ve serbest bir tartışma ortamı doğmuştur. Parlar Hoca'nın araştırma faaliyetlerine verdiği önemi herkes bilir. Araştırma ile uğraşmayan, tez vermeyen bir hocanın üniversite hocası sayılamayacağını, verdiği derslerin bir süre sonra son gelişmelerin gerisinde kalacağını söylerdi. Fakültede veya bölümümüzde doktora programının yerleşmesi için ne büyük gayretleri olmuştur. İyi öğrencilerin doktorasını burada almalarını ve sonra doktora üstü araştırması için yurt dışına gitmelerini isterdi. Ancak yurt dışındaki çok seçme üstün üniversitelerde doktora yapmak imkanı bulanların da oraya gitmelerini engellemez, tekrar buraya dönmek kaydıyla onları bizzat desteklerdi. Bu şekilde gidenlerin geriye döndüklerini görmek kendisine büyük bir mutluluk vermektedir. Yurt dışındaki uluslararası konferanslara katılmayı ve ODTÜ'de ulusal ve uluslararası konferanslar düzenlemesini teşvik ederdi. Teknik bir üniversitenin dışı açık ve gelişmeleri yakından izlemesi gerektiğini ve aynı zamanda da bilgi ve teknoloji üretebilmek durumunda olması gerektiğini vurgulardı. Üniversitelerde İngilizceye verilen büyük önemin de bu fikirden kaynaklandığını ve çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini söylerdi. Tabii eskiden neden ODTÜ İngilizce yayın ders yapıyor, Türkçe yapsa olmaz mı falan gibi şeyler vardı bizim zamanımızda. Ama Parlar İngilizceyi sadece milliyetçi amaçlarla kullanıldığını bilhassa söylemekteydi. Fakülte ve bölümdeki doktora tezlerinin bilimsel niteliklerinin uluslararası standartlara göre yüksek olmasına özen gösterilmesini isterdi. Mesela benim doktora tezimi Alexander Maričić diye Birleşmiş Milletler'de gelen bir Yugoslav profesör yönetmişti ve bir memorandum yazmamı söyledi Parlar ve bu tezi Amerika'ya gönderdi ve oradan onay aldı. Bu çocuk buna devam etsin, fena değil <laughs> diye bir cevap geldi mesela. Böyle davranışları vardı. Araştırma projelerinin ve master tezlerinin ise kısa veya uzun vadede memleketin teknolojik gelişmesine katkıda bulunması gerektiğini söylerdi. Parlar Hoca üniversite endüstri işbirliğinin şart olduğunu, endüstriden bir istek gelmese bile hocaların çeşitli kuruluşlara bizzat giderek onların sorunlarına eğilmelerini ister ve teşvik ederdi. Bu işbirliğini Türkiye'de ilk defa modern anlamda, yani projeler ve üniteler şeklinde başlatan ve gelişmesini destekleyen Parlar Hoca'dır. Üniversitemizin yalnız yurt içindeki kuruluşlarla proje almakla yetinmeyip aynı zamanda yurt dışındaki çeşitli uluslararası kuruluşlardan da proje desteği alması için elinden geleni yapardı. Parlar Hoca'nın bu konudaki çabalarını hayatının son gününe kadar Sürdürdüğünü herkes bilmektedir. Parlar Hoca'yı en memnun eden sonuçlardan biri de ODTÜ mezunlarının yurt içindeki teknolojik kalkınmaya olan katkılarıdır. Mesela Hüseyin Arabul hocamızın endüstri kurması ve ODTÜ'deki master'ını endüstriye nakletmesi onu fevkalade memnun etmiştir. Bu mezunların da tasarım ve üretim ile uğraşmalarını görmek onun için büyük bir tatmin ve iftihar vesilesi olmuştur. Hizmet kuruluşlarında çalışanların ise hizmetin en iyisini vermelerini ve sisteme modern ve ileri yöntemler ve teknikler getirmelerini isterdi. Bu kuruluşlardan mutlaka araştırma ve geliştirme gibi yan kuruluşların da bulunması gerektiğini her zaman ifade etmiştir. Yani bugün Türkiye'deki sanayi kuruluşlarına bakarsanız hemen hemen hepsinde gerçekten bir araştırma, yani Ar-Ge birimi yoktur. Var gibi gözükse de temelde tam bizim anladığımız anlamda yoktur. Ki Parlar bunun şart olduğunu ifade etmekteydi. Parlar Hoca ileriyi gören, gerçekçi ve çağdaş, vatansever bir hocamızdı. Üniversite içindeki ve dışındaki ekonomik ve sosyal bozulmalara son derece üzülür ve bu durumun düzelmesi için cesurca çalışırdı. Yaşamının her anını verimli bir şekilde değerlendirmesi bilmemiz şahsında vermiş olduğu örnekler bize ışık tutan Profesör Mustafa Parlar'ı saygıyla anıyoruz. Allah rahmet eylesin. 20.12.1982. Yani Mustafa Parlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursuyla Amerika'ya gitti. Hemşin'den direkt BS yapıyor Amerika'da. O sıralarda Aselsan'ın kurucularından Hacim Kamoy, PTT'de çalışan, bize mikrodalgaya gelen Şefik Altay ve İstanbul'daki Fikret Yücel gibi benim bildiğim 4-5 kişi aynı devrin insanlarıdır. Bu belgeselde de resimlerde bazıları mevcut. Bunlar fevkalade milliyetçi ve Atatürk çizgisinde iktisadi bağımsızlık ve milliyetçi ilkesine gönülden bağlı Atatürk izinde olan milliyetçi kişilerdi. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Teşekkür ederim.